Merhaba arkadaşlar, bugün conconcraft oynuyoruz, yanımda Hakan var. Hoş geldin Hakan'cığım.
Hoş bulduk Batu kardeşim. Yes.
Evet, şimdi arkadaşlar biliyorsunuz zaten çoğunuzun haberi vardır. Ee, hatta hepinizin belki de, evet. Evet Hakan'cığım.
Batu kardeşim.
Buraya arkadaşlar bu güzel conconcraft Belediyesi'ne veda ediyoruz. Ben pek e, hani burada vakit geçiremedim ama benim de tam gözüm alışmışken buraya veda etmek durumunda kaldık. Fakat şöyle bir şey var Hakan'cığım.
Batu kardeşim.
Bu kötü bir veda mı, güzel bir veda mı?
Ne kötü ne güzel.
Şimdi arkadaşlar aynen tam arasında bakın şimdi arkadaşlar. Buradan gidiyoruz, tamam çok güzel, bura bitiyor. Bu conconcraft bitiyor ama arkadaşlar evet conconcraft'ta tatile çıkıyoruz. Değil mi Hakan'cığım?
Aynen Batu kardeşim. Tatile çıkacağız. <coughs> Ölüyordum. <laughs>
<laughs> Ne yapıyorsun lan?
Oğlum konuşamadım, ölüyordum.
<laughs>
<laughs> Nefesim tıkandı.
Ne oldu oğlum öyle birden?
Aynen. Şimdi gençler conconcraft'ta tatile çıkıyoruz. Ee, tatilde neler yapacağız Batu kardeşim?
Of, tatilde arkadaşlar. Hiçbir şekilde bakın. Buradan sadece bir bavul götüreceğiz yanımızda. Ve e, şöyle bir şey. Hakan bir dakika, benim bavulum vardı, sana versene onu bana.
Shulker aynen.
Hah, versene.
Batu kardeşim buyur.
Bavul, bakın görmüş olduğunuz gibi e, bu şekilde bir bavulumuz var. Atıyorum bunun içine hani ne kadar doldurabiliyorsak e, o kadar koyacağız ve bunun dışında sadece envanterimde de alt blok, hotbar var şu dokuz blokluk, o dokuz slotluk, oraya arkadaşlar doldurabileceğiz.
Aynen. Envanterine kanka. Envanterine sadece. Aynen.
Yani toplamda çok az eşya götürmüş olacağız. Gerisi her şey evimizde kalacak. Bu tarafta, bu belediyede kalacak. Arkadaşlar yazın orada hiçbir dükkan olmayacak.
Aynen öyle.
Yani şu anlık, şu durumluk bir dükkan yok değil mi? Şu anki durumda.
Şu an hiçbir dükkan yok orada.
Hakan kola falan satışı düşünüyor orada. Ve şöyle bir şey var.
Aynen öyle.
Burak'ın unuttuğu bir eğer var ama eğer e, bende de yok zaten <laughs> doğal olarak Hakan'da bile yok.
Hı hı.
E, o olsaydı Burak'a çok yüksek fiyatlardan verecektik ama ha, Wolvert uyudu bu arada.
Aynen öyle.
Ee, yani artık onu başkası yapacak kanka, onu başkası akıl edecek. Hani bizden geçti artık o.
Yani şu an bizden <laughs> geçti.
<laughs> Şimdi arkadaşlar,
Evet ama ilk çektiğimiz için bizim için biraz problem oldu açıkçası yani.
evet şimdi e, aslında e, bizden sonra çekecekler biraz daha bazı şeyler akıl edebilecek. <laughs> Burak'ı zaten yem olarak <laughs> gönderdi.
Aynen öyle. E, bildiğin yani direkt adam piyon olarak yolladık oraya yani.
<laughs> Aynen öyle arkadaşlar. E, efsane bir eşya açıyorum buradan. E, yavaş yavaş kanka eve geçelim. Ne koyacağım falan ben şey yapayım.
Tamam Batucuğum. Senin evin şurası zaten.
Bavula. Hı, burası direkt. <laughs>
Batucuğum bir dakika hop şunu Creeper'ı öldüreyim. Heh tamamdır. Batu sana bir tane barut verebilirim.
Ha kanka.
Al.
Şimdi kanka orada
Gerçi kanadın yok ama e, hani şey yani.
bu arada arkadaşlar şey diyeceğim. E, gittik gördük. Şöyle söyleyeyim size. E, hani gayet güzel ama orada fırın var mıydı Hakan yazlıklarda?
Fırın yok kanka. Hayır.
Yok muydu? Tamam, fırın da o zaman yanıma şey yapayım, ben alayım.
Ha. Batu yukarıda canavarlar var lan. Heh tamamdır.
Bir dakika kanka, atacak şey düşünüyorum. Şunu yollayabiliriz. Ee, kankacığım şimdi ne alsam diye düşünüyorum.
Hı.
Zaten pek bir eşyam yok biliyorsun.
Yani çok bir eşyan yok zaten. Ben sana şunları atayım. Gider ayak bir sen bir yemek alışverişi falan yap. Bir şeyler yap kanka.
<laughs> Yemeğim var ya, yemeğim bayağı var şu an.
Yemeğin var mı?
Bak.
Oo bayağı varmış tamam.
Hı-hı. Yemekte sıkıntı yok.
Yemeğin varsa sıkıntı yok Hacı Gülle. Bir dakika.
Şu an o zaman e, bir aşağıda bir chest mest var mı?
Param çok az ama.
Tamam. Alacağın zaten çok bir eşya yok kanka zaten hani.
Hı hı.
E, ama giderek dediğim gibi istersen bir şeyler e, satın alabilirsin yani.
Doğru diyorsun kanka. Ben şunları direkt şöyle yapayım. Satın ne alabilirim acaba? Onu düşünüyorum da şu an.
Yani şimdi pazarları gezelim, gel bir şöyle bir veda turu atalım kardeşim John John Craft'a.
Geliyorum kanka.
Hani e, bayağı bir bizim için e, bir yaklaşık iki üç aylık bir John John Craft'ı göremeyeceğiz arkadaşlar.
Ee, veda <laughs> atalım mı?
Batucuğum gel.
Şuradan bir şey alabilir miyiz acaba ya?
Nereden?
Şurada karşıdan.
Karşıdan mı?
Ha şuradan.
He, pazardan mı? Alabilirsin tabii canım. Ama e, dediğim gibi veda turu atalım yani bir John John Craft'ta. Ben öyle de söylüyorum Batucuğum yani.
Ah, arkadaşlar Hakan'a da video çektik. Orada da Hakan bir dolaştı. Orada ben etrafı gezdi. Şöyle bir dakika bakalım. Yak. Gereksiz.
<laughs> Para yetmiyor ki adam.
Gereksiz.
<laughs>
<laughs> Çok az param var. Dur, Burak abinin sattığı elli liralık etler neredeydi?
Ee, şeyler neyler?
elli liralık et.
Ee, Burak abi şey şurada şurada. Ee, yeni marketinde valla. Burak abi şey yani Burket diye dükkan açmış.
<laughs>
<laughs> Yani adını şeyini veriyor yani. Hakkını veriyor cidden. Helal olsun diyoruz.
Ondan alsam mı diye düşünüyorum da şu an.
Yok boş ver.
iki yüz doksan liram var zaten.
<laughs> Şu an zaten paran yok.
Lan ya bak burada buradan bir şey. Yak, yak abi ya.
Burada ekmek satılıyor ama stokta ekmek de yok diye biliyorum. Zaten gençler stoklar da tükendi.
Zaten stoklar da tükenmiş ya.
Hani hazır tatil üstü olduğu için millet e, alışveriş yapıyor.
Evet. Hmm.
Orada da stok yok kanka.
O şekilde.
üç tane var.
<laughs> Buradan bir...
Ee, ama patates almak istersen ayrı bir durum var tabii orada.
Ya yemeğim var aslında Hakan ya.
Yemeğin varsa o zaman pek gerek yok Batucuğum. Ee, şurada Batu şey var.
Ana. <gasps> Hakan.
Kola dükkanım var. Orada da tabii ben stokları boşalttım.
Ana.
<laughs>
Ana. Sen de öbür tarafa kıracaksın.
Ee, evet evet aynen.
Kola dükkanı için yalnız şey oturma yerleri bayağı insanlar geliyor.
Batucuğum gel gel.
<laughs> Sırf kola içmek için.
Son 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 bir gel karşılıklı bir sohbet edelim.
Aa. Hadi hadi kola ısmarla da sonra bir kola içelim.
Sen görüşürüz. Ya Batu şimdi ee, kola piyasası biraz karışık yani.
<laughs>
Şimdi hani e, biliyorsun şimdi yani bunun e, kaktüsünden işte bilmem ne şeyi çıkarıyoruz şimdi hani tabii.
Doğru kardeşim. Şimdi yani senin de işte sizin de işiniz zor.
İşimiz zor şimdi hani.
Ee, işiniz zor yani.
Sen sonra git bunu Iron'dan git kova yap.
Doğru diyorsun kanka, kovayı yap.
Kovayla e, ruh kumunu birleştir.
Ondan sonra kumu. Aa kanka.
Şimdi bak bir kova dediğin bak bir kova dediğin üç tane iron bak.
Doğru, haklısın yani şimdi. Üç tane iron demek Hakan.
üç tane iron ne demek baba? Bak şimdi üç tane iron.
Ruh kumunu gideceksin alacaksın.
Eder sana iki buçuk lira bak iki buçuk lira. Çarp iki buçuk üçle kaç yapar?
Oo, iki buçuk üçle çarpınca bayağı bir şey yapıyor kanka. Yedi buçuk.
on beş yapar.
<laughs> Yedi buçuk, yedi buçuk.
Şimdi e, ruh kumunu topluyorsun. Bunu yapıyorsun.
Oo, bayağı emek abi, emek.
Ben, ben sekiz buçuğa satıyorum, laf ediyorlar bana bak bak.
Emek kardeşim, yok sen bildiğin hani e, yani tam ucundan kar yapıyorsun yani.
Şimdi tabii bizdeki ortam böyle Batucuğum yani.
Çok az bir kar yapıyorsun Hakan kardeşim yani sen.
Tabii. bir lira iki lira karımız oluyor Batu kardeşim yani ne bekliyorsun?
Tabii yani kanka bu hani bir kolada bir lira az yani.
Yani dediğim gibi falan yani. Şimdi e, durum bundan mütevellit olduğundan dolayı işte öyle. Hemen e, gezelim kardeşim.
Ee, Hilal abla da burayı oo, bayağı şey yapmış ha.
Evet Hakan'cığım. Ama en çok var ya, en çok kimin zararına olacak?
Kimin?
Evet. Kimin? Şu an neresi?
Erenlerin kanka.
Bence
Erenlerin, çünkü Erenlerin yapı marketi var ya, adamların bildiğin şeydi ya. Ha, adamlar
şimdi hiçbir şekilde hiçbir şekilde o tarafta yani hiç kimse önde olmayacak. Bir tek para kimde fazlaysa sanki o biraz daha.
yani evet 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 aynen öyle olacak. Bu durumda sen sonuncu olmuşsun.
<laughs> Evet.
Batu gel son bir kuş bakışı bakalım kardeşim.
<laughs> Ana bunu beraber yapmaydık daha Hakan.
Aynen burayı, burayı beraber yaptıydık. Özleyeceğiz. üç ay aradan geçecek.
Arkadaşlar.
Yani arkadaşlar Batucuğum son böyle bir tepeden bakmanı istedim conconcraft'a.
Ah şöyle conconcraft Belediyesi'ne şuradan başlayalım.
John John Craft Belediyesi e, arkadaşlar. Gel son bir John John e, şeyine gidelim.
Aman Allah'ım.
Dağına gidelim.
Gel kardeşim.
Gel gel.
Gidelim kardeşim. Dur. Elim F bire gitmiyor. Lan.
<chuckles> Yani dediğimiz gibi gençler e, bizim için biraz e, acıklı olacak veda ama yapacak bir şey yok yani.
<laughs> Sıkıştım ha.
Halledeceğiz.
Yani nihayetinde yine güzel bir yere gidiyoruz ama ben gördüm arkadaşlar cidden.
Ay, ay, aynen öyle. Batucuğum bak ben ne kadar hızlı gidiyorum suda, bak bak bak.
Hakan da gördü. Çünkü <laughs> yok öyle değil.
Hile. <chuckles> Şaka yapıyorum, gel gel. Yalnız e, Batucuğum keşke gel gel. Benim yatla gideydik ya şeye, tatile.
<laughs> Hadi hadi gidelim.
He? Gideydik keşke.
Hadi sür hadi.
Allah efsane olmaz mıydı ha?
Vallahi on numara olurdu ha. Gitsek mi Hakan acaba?
Ya Batucuğum şimdi yatlar da başlıyor bir milyon dolardan şimdi biliyor musun? Şimdi yani.
Hakan'cığım sen de yani hep böyle yok olan iken var ama ya hiçbirinden nimet, nimetlemiyoruz, faydalanamıyoruz biz ya, anlamadık ki senin işin ya.
<laughs> Şimdi dediğim gibi ama yani işte öyle.
Allah Allah.
Yani şimdi bunu doldurmaya benzinim yok.
Bir de kanka
Yatım var ama benzinim yok. Sen şimdi sen düşün şimdi.
ben şunları biraz açayım da burada.
He aç aç aynen. Ee, son bir giderek onları aç, belki kanat manat çıkar Batu.
<laughs> Vallahi kanat da var.
<chuckles> Yani hiçbir güvencen yok şimdi yani.
Para da çıkıyor, yirmi beş lira çıktı daha demin.
Harbi mi?
Hmm. Ha bak gene on lira geldi.
Oğlum Batu. Harbi mi? Efsane.
Ben böyle bir milyar yaparım.
<chuckles>
<laughs> otuz küsür tane var.
Aynen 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 doğru diyorsun valla.
<laughs> Evet o zaman gideyim kanka, ben bavulu alayım. Yavaş yavaş o tarafa doğru geçelim.
Bavulu, bavulu al e, ama ben kafeye bir uğramak isterdim. Sana bir kahve ısmarlayayım giderek Batucuğum.
Ciddi misin?
Son bir. Tabii. Şimdi bizdeki ortam böyle yani. Bunlar böyle yani. Biz de insan...
Bakalım şimdi gene kahve şey piyasa miyasa gene lafı yapma şimdi. <laughs> Oturacağız bak.
<laughs>
<laughs> Lan yürü git, ne yapıyorsun sen burada?
Lan sen <chuckles> adama bak. girmiş şey mi? Heh, tamam.
Evet Hakan'cığım.
Batucuğum.
Ismarlamanı bekliyorum.
Buyur. Ee, şunu da buyur.
Bir yandan da şunu açayım.
Gel. Şuraya bir oturalım Batucuğum.
Berut.
Bir muhabbet sohbet artık.
Evet Hakan'cığım otur. Şöyle karşına oturayım.
Ha, şimdi Batucuğum dediğim gibi yani. Şimdi piyasa. Kahve, kahve diyor.
<laughs>
<chuckles>
Piyasa.
<laughs> Yalnız of ya.
Her dediğimizde piyasa muhabbeti.
İyi eğlendik valla. Ee, aynen öyle. Şimdi dükkanlar, bu dükkan da benim biliyorsun. Tabii. Buralar hep dutluktu. Buraları dedem aldı kardeşim. İşte kafa yaptık, <laughs> mafa yaptık, bir şeyler yaptık yani. Kardeşim gel.
Evet kardeşim, o zaman gidelim hadi yavaş yavaş.
Ee, yavaş yavaş gidelim. Yalnız, e, nasıl gideceğimizi de anlatmak ister misin insanlara?
Evet şimdi arkadaşlar nasıl gideceğiz biliyor musun? Hakan ne yapıyorsun sen? Arkadaşlar Nether'dan gideceğiz. Ee, oradaki portaldan.
Aynen öyle.
Gideceğiz bayağı öyle zaten hani şekilli şukurlu bir yerden geçeceğiz böyle yoldan. Cartut geçe geçe oradan. Hakan.
Öte.
<laughs> Şimdi arkadaşlar şunu hemen aa, bir dakika almadan önce içini iyice doldurmam lazım.
Çık dışarı.
Zaten olmayan eşyalarımla. <laughs>
<laughs>
Ee, şunları da tak bari içine. Ondan sonra bunu da atalım.
O setlerini de koydu dolu gözüksün bari.
Aynen değil mi?
Ha, aynen aynen.
<laughs>
Kaç tane eşya aldı bakayım.
Bende hiçbir bir şey yok. Bir dakika <laughs> hiçbir şey yok abi ya. Bari dolduralım en azından.
Ya aynen aynen.
<laughs> Olanların hepsini doldurayım.
Koy dandik bir şeyler de yani. Yapacak bir şey yok Batu, ne yapalım yani.
Şunu söküp şunu sokalım.
Bu arada şurası niye kırılmış lan?
Ondan sonra neresi kanka? <laughs> Orayı ben kırmıştım, kullanmıştım.
Nasıl ciddi?
<laughs> Ha.
<laughs> Oha adama bak ya.
Oradan kullandım direkt. Evimden kırıp kullandım. Ee, şimdi kanka alacak bir şeyler şöyle. E, Hakan. Şöyle e, ne atabiliriz? Bunu atalım. Ondan sonra arkadaşım torçlarım var. Şunu koyabiliriz. Şunu da alabiliriz buradan.
Tamamdır kardeşim. Ben sana bir tatil hediyesi bir şey, bir şey getirebilir miyim diye bakayım bakayım şöyle bir.
Ee, bunu da koyalım. Evet. E, onun dışında kanka tatil hediyesi aslında bana aynen bir şeyler verebilirsen.
Evimden. Ölüyordum lan Batu.
Belki bir yedek zırh falan hani varsa böyle.
Ha diyorsun.
Tatil hediyesi.
Tamam bekle.
Adına böyle hani güzel bir şey.
Yedek sıra.
Ha.
Yedek zırh, e, hepsini götürdüm ben onların ama. Ben yine...
Hepsini götürsen kanka orada verirsin tatil hediyemi.
Aa buldum bir yedek zırh, bekle getiriyorum sana.
<laughs> Buldun mu?
Aynen bekle.
Getir kanka çok. Aa işte görürsünüz Hakan. Hakan'ın Hakan çok seviyorum Hakan'ı ya.
Ya aşağı tabii. Bir dakika dur dur.
Bu arada buraya sadece eşyaları koyabilir misin? Sadece bu ikisini koydum. Şey envantere aa, eşyaları koyabilirsiniz dedi.
Öyle mi?
Buraya abi sadece. Bu şekilde
Aynen envanterde hiçbir şey bulundurum. Aa Batu.
hotbar'a sadece eşyaları koydum. Ne oldu?
Ne yok bir şey tamam.
Sen oraya slotlar mı koydun yoksa?
Yok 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 tamam.
<laughs> Sen koydun bence.
Sa- sonra söyleyeceğim, yok yok valla. Aklı sonra bir şey buldum da.
Tamam.
Tamam gel. Batu. Oğlum envanter dolmuş ki.
<laughs> O zaman bana ver üstüme giyeyim.
Al.
<laughs> Şöyle o dur.
Tamamdır.
Bu ne biliyorsun? O zaman ee, şunu tamam atarız oraya. Şunu da giyelim üstümüze. Aç şunu öne at.
Kanka deriler lazım.
Heh.
Deriler lazım. Ka- millet kanatları tamir etmek için işte. Deri lazım aslında. Sen deri satın alabilirsin bence.
Değil mi? O şu aklına gelen o mu?
A- aynen şu an aklıma o geldi.
Ee, bari paranı o, o şekilde harca. Gel gidelim deri dükkanına.
Gidelim kanka, dur şunu koyayım ben de. Ha. Yürü.
Gel gel. Deri dükkanı e, şeyde olmalı. Buğra abinin pazarında olmalı. Gel.
Sen bayağı uçuyorsun zaten de ben <laughs> yavaş yavaş.
<chuckles> Yalnız yani deriler burada. Ama sıfır kalmış kanka zaten. Boş ver, tamam.
Yok mu?
Yokmuş aynen. Sen o zaman bavulu al.
Şurada yok mu peki?
Bavulu al gidelim. Heh, nereye?
Şurada yok mu şu karşıda?
Yo yo orada orada yok.
Hı hı.
Bu deriyi sadece Buğra abi satıyordu.
Yok kanka. Aha tamam.
Zaten. Öyle şimdi hemen e, bavulu alalım.
Evet.
E, bir uyuyup öyle gidelim ben. Uyuyayım yatayım hemen. Gece oldu zaten.
Tamam kanka, ben bir yandan bir yemek yiyeyim, o içinden yemek de alayım elime. İki slottan birini alayım.
Tamamdır Batucuğum.
Eve doğru gidiyorum.
Yattım ben.
Uyumaya mı gitti sen? Tamam.
Aynen öyle.
Şunu aldım.
Tamamdır zaten.
Evet kanka, bavulumu alıyorum o zaman elime.
Şu an. Aha, tamamdır. Sen al hemen.
Dur şöyle. Heh. Bavulumuzu kıralım. Evet arkadaşlar. Gidiyoruz.
Evet Batu kardeşim.
Hakan kardeşim gel bakayım şöyle. Seninle güzel bir gidelim.
Nedir?
Neredesin?
Neredesin? Güm.
Sinematik gidelim sana, gel. Dur. Ha.
<chuckles> Hadi hadi.
<laughs> Dur yavaş yavaş Hakan, sinematik gidiyoruz gel.
He.
Gel yanıma. Şöyle. Heh. Sinematik. Evet gidiyoruz arkadaşlar. Dur, çok yavaş olduk azıcık. <laughs>
Tamam.
Evet arkadaşlar, şimdi buradan ilerliyoruz ilerliyoruz. Hakan bak yapma Hakan, burası şey yavaş.
Dikkat. Sakın bak kenara yaklaşma Batu.
Hakan yavaş.
<laughs>
Kardeşim burada yavaş. Dur ama sakin sakin.
Kanka şu adam sana saldırıyor bak dikkat et.
Yok yok saldırmaz. <laughs> O beni sen...
<chuckles>
<laughs> Oh! La mouse'u bir anda çarptım, dur.
Ay, dikkat et bak Batu.
Kontrolü kaybetmeyelim.
Aa, düşersin falan gider ayak eşyaların gider vallahi.
Şuradan arkadaşlar bu arada.
Olan, olan eşyaların düşer.
<laughs> Zaten az bir şey var.
Aynen aynen. Portal burada gençler.
Onlar da gider. Evet bundan geçeceğiz arkadaşlar ve bundan geçtiğimizde direkt gitmiyoruz. Orada bir kayıya bineceğiz.
He.
Kayıklara bineceğiz ve oradan evet yazlık alanımıza gideceğiz. Şimdi arkadaşlar ben arkadaşlar ben şuna biniyorum.
Ben bindim bile.
Şöyle çevirelim.
Dur.
Tamam. Sen bunu zaten bir türlü <laughs> sürüşünü beceremedin <laughs> bir türlü.
<chuckles> Ben etraftan dolaşacağım Batu.
Etraftan dolaşacağım bir de.
He. Oo, dolaşamıyorum galiba.
O zaman gel şöyle bak şöyle drift çekeyim ben sana, dur.
Yo.
Oo bak bak bak. Oo, oo drift çekiyorum bak bak bak.
Oo.
Bak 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 gidiyorum. Oo driftler bak bak. Oo driftimi çektim <laughs> tamam.
<chuckles>
Arkadaşlar bakın burada zaten bir kayık var. Bu bizden kalma. Benden kalma hatta. Hakan'ın videosunda gelmiştik.
A, aynen. Aynen.
Evet arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Evet. Mükemmel yazlık alanımız ve ben arkadaşlar evimi nereye seçiyorum sizce? Nereyi seçiyorum, nereyi seçiyorum? Evet görmüş. Burası zaten teknik, teknik ekibe ait şurası. Erenlere ait görmüş olduğunuz gibi şurası.
Aynen öyle.
Ben arkadaşlar sizce nereyi seçtim? Evet sizce nereyi seçtim? Sizce bir dakika nereyi seçmiş olabilirim?
Nereye seçtim?
Bir dakika. Hakan gel bakayım.
Ben tahmin edeyim mi?
Gel sen tahmin et bakayım acaba nereyi seçtim?
Üst tarafı.
Hakan acaba Hakan için çok zor olacak. Evet.
Üst tarafı.
<laughs> Evet arkadaşlar ben burayı yani şu üst tarafı seçtim.
<chuckles>
Biraz daha hani farklı olsun diye diğerlerinden, diğer evlerden.
Aynen öyle kardeşim.
Evet arkadaşlar burayı seçtim ve buraya yavaş yavaş yerleşebiliriz. Bir dakika şimdi şunu şuraya bir koyalım. Ee, chestlerimizi de alalım hemen gidelim. Ee, şu aşağı tarafa. Heh, oradan şöyle şuraya.
Ay Batu.
Evet bir dakika açılır mı?
Evet, açıl açılıyor şey var çünkü orada.
Açılır tamam. Aynen üstüne. Evet kanka bu şekilde Hı hı, yerleştireceğim kanka dur.
Eşyalarını yerleştireceksin mi oraya?
Ee, şimdi ya tamam ya böyle kalsın. Şunları ben biraz açayım burada. Ben setimi de giyeyim.
Ha, sen burayı nasıl hemen edindin lan?
Ondan sonra ayarlarız. Ben kanka şey e, chest koyduğum için galiba direkt edindik.
He, anladım.
Ee, şimdi kanka dur ha üstümde dur şunu giyeyim direkt. Hı. Evet arkadaşlar bu yedek şeylerde işe yarayacak.
Yalnız ben şu evleri bir gezeyim bakayım.
Şöyle.
Farklı farklı yerler var mı falan filan. Şöyle bir.
Gezken sen hala <laughs> hala bir değiştirme şeyine mi güzel yoksa?
Bu arada burada bir gökkuşağı bir yeri var kanka.
Dur anahtara ihtiyacımız var hemen alalım. Dur bekle. Şöyle kardeşim şuradan anahtarımızı. Evet arkadaşlar bu şekilde alanımızı sahiplendik, evimizi sahiplendik. Son bir tane şunu açayım. Hakan'cığım yanıma doğru gel.
Aynen öyle.
Sen güzel bir bitiriş yapalım.
Geliyorum Murat kardeşim. Vay da bak.
Evet yeni bölgemizde. Evet, bir diamond kask geldi bu arada. Çok güzel.
Nereden geldi lan?
Şey efsane bir eşyadan.
He. Aa ciddi mi?
Çok güzel. Aha.
Aa efsane.
Güzel efsane adı üstünde. <laughs> Gel kanka.
Bakalım.
Evet arkadaşlar bu bölümün de sonuna geldik. Biliyorsunuz ben ConConcraft'a sonradan katıldığım için pek eşyam yok, pek şeyim yok, pek yerleşecek şeyim yok. Hani ona, ona rağmen yetişmeye çalışacağız bir şekilde. Ee, bir yolunu bulacağız yani. Tam ben gelişeceğim derken <laughs> böyle bir şey oldu yani. Bir anda taşındık acaba. Niye yani? Yoksa Burak'a plan mı yaptı bunların hepsi plan mı?
Vallahi iyi oldu kardeşim.
Neyse arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Bay bay.